Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle arkadaşlar Skibidi Toilet 3. evrenin 90. bölümüne bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç bölüm bakacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bölümümüze başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bölümümüze başlıyoruz. Kameramanların fabrikasındayız. Kameramanların fabrikası. Signal atıldı. Tuvaletmenler kameramanların fabrikasını partlatıyor, ele geçiriyor çalışıyorlar. Biliyorsun ki o bir bölümde mermilerle bu mermi atmıştı ya. O mermilerle Skibidi Tuvalet'i tarafımıza çekebiliyorduk. Kendi tarafımıza çektik şimdi arkadaşlar kadın Skibidi Tuvalet'i. Bu mermilerle Skibidi Tuvalet'i kendi taraflarımıza çekebiliyorduk. Karga Skibidi Tuvalet mutant zehir geldi. Mutant zehirli karga Skibidi Tuvalet geldi. Roketleri de var. Küçük Skibidi Tuvaletler çıkarttı. Küçük Skibidi Tuvaletleri Speakerman Titan'a koymak isterken Speakerman Titan onları öldürdü. Titan Kameraman ona yardım etmek için geldi. Vurdu. Green Skibidi Tuvalet geldi. Ona vurmaya çalışırken lan o kadar küçük Green Skibidi Tuvalet gördünüz mü? Kameraman Titan'ı dondurdu. Oha artık arkadaşlar. İçine arkadaşlar karga Skibidi Tuvalet, küçük Skibidi Tuvaletler koydu artık arkadaşlar. Titan kameramanlar arkadaşlar. Titan kameraman Skibidi Tuvaletlerin tarafında. Bizim tarafımızda değil. Bilim adamı boss Skibidi Tuvalet'i kurtarmak için aletler koyuyor içine. Elini kopardı lan. Elini kopardı. Elini kopardı arkadaşlar ve kendi eline taktı çünkü onun eli kesilmişti biliyorsunuz da. Sonra bilim adamı dedi ki elimi ver, birden ateş elektronik onu öldürdü. Arkadaşlar Skibidi 3. evreninde arkadaşlar çok fena şeyler oluyor. Çünkü Skibidi 3. evrende Skibidi Tuvaletler Skibidi Tuvaletleri öldürüyor yani. Skibidi Tuvaletler Skibidi Tuvaletleri öldürüyor. Yani kameramanlar Skibidi Tuvaletlerin kendi tarafına çekebiliyor ama Skibidi Tuvalet evreninde de böyle şeyler vardı.
Kendilerini öldürüyordular TV Man'de. Böyle şey hipnoz gibi bir şey yani böyle. Hipnoz yani bu. Ve Boss Skibidi Tuvalet'i canlandırdılar arkadaşlar. Artık Boss Skibidi Tuvalet hayatta. Bakalım o bir bölümde ne olacak? Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bakalım ne oluyor. Cameraman Titan biliyorsunuz ki Skibidi Tuvalet'in tarafına geçmişti. İçine Skibidi Tuvalet girmişti. İçine küçük Skibidi Tuvalet girdiği için artık Cameraman Titan arkadaşlar Skibidi Tuvalet'lerin tarafında savaşıyorlar. Speakerman Titan vs Cameraman Titan. Bakalım kim kazanacak? Speakerman Titan yere düştü. Speakerman Titan yere düştü. Vurmak için geliyor. İçinde Skibidi Tuvalet küçük var. Küçük Skibidi Tuvalet var. Onu kontrol ediyor Cameraman Titan'ı. Cameraman Titan'ı küçük Skibidi Tuvalet kontrol ediyor. Ateşlerini atıyor. Ne oluyor? Screen with one. Kime yardım istiyoruz? Yardım istiyoruz. Cameraman Titan'ı kurtarmak için yardım istedik. Titan TV Man'den yardım istedik. Titan TV Man'den. Küçük kameraman, bir dakika. Küçük kameraman diyorum. Yani küçük kameramanlar el sağlıyor. Küçük kameraman görseniyor. Gizli geçit atıldı. Gizli geçidin içinde ne var ki? Kameraman Titan mı var? O gerçek Kameraman Titan değil miydi? Bu galiba gerçek Kameraman Titan. O biri Kameraman Titan. Skibidi Tuvaletlerin tarafındaki bizi oynatan Kameraman Titan galiba. Bizi oynatmıştı ayağında. Ayağında kontrol eden Skibidi Tuvalet Kameraman Titan o bile. Şimdi bu Kameraman Titan bizim tarafımızdaki Kameraman Titan. O bile Kameraman Titan Skibidi Tuvaletleri kontrol edip oyun oynayıp bu iki arkadaşı Kameraman Titan. 93. bölüm. Ne oluyor bakalım? Green Skibidi Tuvalet geldi ve şarkısını çalıyor. Green Skibidi Tuvalet şarkısını çalıyor. Kameraman Titan da bizi, yani bizi oyun oynayan Kameraman Titan bizi buluyor, bulmaya çalışıyor. Green Skibidi Tuvalet, ses geldi. Alarm sesi geldi. Şimdi ölecekler galiba.
Green Skibidi Toilet geldi. Green Skibidi Toilet onları ne yapacak lan? Green Skibidi Toilet onları ne yapacak? Oğlum kafalarını kopardı lan. Green Skibidi Toilet. Green Skibidi Toilet arkadaşlar kafalarını kopardı. Artık arkadaşlar kafalarını kopartıp öldürüyorlar. Çünkü kafalarını koparsalar arkadaşlar, artık kafalarını koparsalar yani canlandırabilmiyorlar ama canlandırmak oluyor arkadaşlar. Canlandırmak oluyor artık. Eskiler olmuyordu. Eski zamanda olmuyordu. Şimdi oluyor galiba. İçindeki Skibidi Tuvalet'i çıkartmaya çalışıyor. İçindeki küçük Skibidi Tuvalet'i çıkartmaya çalışıyor. Green Skibidi Toilet vs Cameraman Titan. Green Skibidi Toilet vs Cameraman Titan arkadaşlar. Bakalım hangisi kazanacak. Cameraman Titan lazerini işletti. Galiba Green Skibidi Toilet ölmedi. Çünkü Green Skibidi Toilet lazerden kaçmıştı. Cameraman Titan'ın içinde küçük Skibidi Tuvalet'i çıkartmaya çalışıyor. Ama çalışabilmiyor. Galiba arkadaşlar bir bölümde arkadaşlar çok büyük bir vs çıkacak. Çok büyük bir vs. Tri Titan geliyor. Tri Titan. Dünya. Ne oluyor abi? Dünya. Tri Titan 2. Tri Titan 2 görüyoruz burada. Tri Titan'ın ikinci versiyonu. Tri Titan kaç lan bu? Tri Titan 3 geliyor. Oo. Tri Titan 3 geldi arkadaşlar. Tri Titan 3. Dünyada orada. Ne oğlum, ne oluyor? Tri Titan 3 geldi. Tri Titan 2 arkadaşlar versiyon Tri Titan 2 versiyon Tri Titan 3'e oldu. 95. bölüm. İçinden bir şey çıkarttı. İçinden ne çıkarttı lan? Ne oluyor? Bir keep falan yazıldı orada. Keep falan. Ne yazılıyorsa yazıldı. Diyor ki Tri Titan 3'e yaptı. Ne oluyor şimdi? Bir tane sorun var. O sorunu çözmeye çalışıyorlar. Bütün kameramanlar, TV-menler.
Mikrofon man de var. Biliyorsunuz ki mikrofon man gelmişti. Mikrofon man. Kameraman Titan vs 3 Titan 3. 3 Titan Man 3. Kameraman Titan vs 3 Titan Man 3. Arkadaşlar 3 Titan Man 3 niye bizi saldırıyor? Çünkü arkadaşlar o bizden güçlü. Kim güçlüyse o bizi saldırıyor. 3 Titan 3 vs Kameraman Titan. Alarmı basıyorlar ama diyor ki basma. Ben basarım. Yok, lazermiş bu. Lazer basıyorlar. Oğlum beynim patladı lan. Lazerleri dönükü bastılar. Skibidi tuvaletlerin de beynimizi çok patlatıyor bu 3. evren. Her yeri patlattılar. Bütün TV Man'ler, TV Woman'lar şaşırıyor. Kameraman Titan, 3 Titan 3 öldü. 3 Titan 3 öldü artık arkadaşlar. Lan ölmemiş lan. 3 Titan 3'e ne oldu o zaman? Uçup gitti o da. O da uçup gitti. O da uzaya gitti, uzay. Uzay boşluğuna gitti. Patlama oldu uzay boşluğunda. Three Titan'ın TV Man'i patladı. Ve çıkarttı onu. Oğlum ne oluyor? Ses dalgası geliyor. Ses dalgası. O kimin ses dalgası lan? Error veriyor. Bir Titan'a bir error veriyor. Titan'a. Bir Titan nesi ona error veriyor. Ya Three Titan'a ya da Titan Kameraman'a ya da Titan TV Man'e, neyse. Bilin siz. Uçan geldi. Bu uçak kimin lan? Kimlerin uçağı bu? Kötü zamanlarda çalıştırıyorlar galiba bu uçağı. Bu uçağı galiba kötü zamanlarda çalıştırıyorlar. Çalıştırıyorlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Galiba çok kötü zamanlarda bu uçak arkadaşlar çalıştırıyorlar. Arkadaşlar bunu arkadaşlar ne zaman Kalan o bir bölümde. Niye arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar bu arkadaşlar partlı arkadaşlar. 96. bölüm Skibidi Toilet 3. evrenin 96. bölümü partlı olduğu için arkadaşlar ben bu bölümü arkadaşlar dedim ki arkadaşlar o bir bölümde yapayım arkadaşlar. İsterseniz o bir günde arkadaşlar çabuk birinci günde arkadaşlar çarşamba akşamında ya da pazar akşamında arkadaşlar saat kaç olsa da kaç Skibidi 96. bölümün partlarına bakacağız arkadaşlar. Şimdi yapamıyorum çünkü çok uzun bir bölüm, bakın 10 dakika yani 23 dakika olacak, yani çok uzun olacak, onun için çekemiyorum arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, açmayı unutmayın. Bay bay.